Bazen düşüyor salak şey. Biraz evvel düşüş yaşadık. Ama Allah'tan Cem hemen fark etti ve geldik. Bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Köpüşü yolladık. Köpüş bir şey aldı. Dur bakayım almış mı? Hatta.
Köpeğin kendi ismi yok mu? Niye onu
Waltz.
köpiş diye şey yapıyorsun?
Waltz. Geliyor Almanlar bir daha. Bir de bu Birinci Dünya Savaşı'nda bu adamların kullandığı tanklar var biliyorsun. Her tarafından makineli tüfek fışkıran. Onlar da enteresan hikayeler. Böyle ilk şey savaşlarının falan burada olması. Los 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 diye geldi herifler valla. Bunlar bir gitsinler de hatırlamıyorum burayı. Köpeği buradan karşıya yollayacağım, bir şey yapacağım da. Dur bakalım. Bir hatırlayayım. Tamam, F1 F1 tamam, ne diyorsun? Ha, köpeği oradan onu aldıracağız. Peki. Git bakayım çocuğum. Nerede bu? Ha, peki. Öbür tarafta galiba. Evet. Gelmeyin, aradan geçiyorum. Gelmeyin. Hadi gidin de aldırayım şunu. Köpeği göremiyorum. Ha, al bakayım. Al köpek. Gel köpek. O tanklar da şey var ya, Warhammer 40K. Orada falan çok görürüz onları. Versin onu bana köpek.
Ben senin şeyine bakıyorum şu anda, bu helmetların kullanılıp kullanılmadığına. O dönemi bütün ordularında varmış buna benzeyen bir şey ve hala günümüzde de İsveç ordusunda ve ne bileyim ben Kolombiya ordusunda falan değişik noktalarda kullanılıyormuş o şekilde.
Niye abi kafaların üzerine rahat yıldırım düşsün açık alanda diye mi yapıyorlar bunu?
Kesinlikle yıldırım, çünkü elektrik beyni çalıştırır. Güç verir sana.
Peki.
Abi izlemedin mi? Şeyde Avengers'da yıldırımı yolluyor Iron Man'e. Iron Man'in armor'ı ne oluyor? %400 daha güç.
Hmm.
Ya.
Ne yapıyoruz şimdi burada köpek? Bir daha makine tüfek.
Pickelhaube. Pickelhaube.
Ha, mesela gene bilgiler çıktı. İşte şeyler. Ay, bir anda nedense aklımdan şey gitti. Trench kelimesinin Türkçesi. Neydi neydi?
Bu trench hani içine saklandığımız yer mi?
Evet öyle.
İçine saklandığımız yerde.
Evet.
Gedik.
Aa, değil, hayır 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 hayır, olur mu öyle şey canım?
Ve Gedik.
Tren şey demek. Ah, mevzi. Bu arada da bak bilmiyordum ben. Faslı bir şey de varmış. Birlik de varmış. Adamların da mottosu korku yok, acımak yokmuş. Bak bunu bilmiyordum.
Moroccan Division.
Ama geri çekilmek zorunda kalmışlar. Oo, bir de 800 poundluk mermi atan deniz topları kullanılmış. Enteresan. Tamam, ne yapıyoruz? Makine tüfekçi bizi görmedi. Devam ediyoruz.
Siper diye bir şey geldi. Hendek geldi.
Siper siper, doğru, tamam siper. Hah, yok yok, hendek değil, siper.
Hendek geldi.
Şimdi bu amcaca ben çok zorlanmıştım. Dur bakayım ne yapıyorduk bu amcada? Atacak bir şey var mı elimizde? Yok. Bu amcanın arkasına bir şey atıyorduk biz. Ama bir yerden onu almamız lazım. Köpeği arkaya yolluyorduk galiba. Şu makine tüfekçi bir gitsin. Hendek dolu da siper diye geçiyor. Doğrusu siper, hendek değil. Hadi git amca. Hah. Bu köpek şu aşağıdan bir şey alacaktı acaba ya. Burada mı bir şey vardı? Dur bakayım.
Oyun boyunca bu avcı atletle mi gezecek?
Hah. Evet evet. Bunun olayı bu. Burada bir şey kazıyor muyuz? Kazıyoruz tabii. Kazamıyoruz peki. Ama benim o amcanın arkasına atıp dikkatini dağıtacağım bir şey lazım bana.
F1.
Evet F1. No hints available. Hatırlıyorum ben ya. Öyle bir şey vardı.
F2.
Bir geri döneyim bakayım. Acaba şurada bir kemik mi vardı yerde merde bir yerde bir şeyler. Bu hay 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 amcaların burada bir şey mi vardı? Hay hay amcalar gitmiş. Yok ya, o kadar geriye gitmeme gerek yoktu benim. Hay hay amcalar gelecek mi yoksa? Dur bakayım. İyi, hay hay amcalar gitmiş. O zaman ben buradan bir şey daha aldırabiliyor muyum? Aldıramıyorum. Bu kadar geriye gitmeye gerek yoktu. O tarafta bir şey vardı hatırlıyorum. Dur bakayım. Vallahi Kardelencim o kepçeyle neyle yaparsa yapsın askerde yemek olduktan sonra yiyorsun yani. Yemek ye, yemek var ye, sopa var kaç. Askerliğin temel <laughs> kuralı.
Dur bakalım bulacağız yahu. Gel bakayım buraya köpek. Gelemiyor musun? Peki. Tamam tamam. Gideceğiz köpekçim, gideceğiz. Şu makine tüfekçi amca bir gitsin. Bulacağım onu ben.
Ya bu köpek havlıyor orada, hav hav hav. Adam bu sesi duyup içeri kaçıyor.
Değil ya. Dur bakayım amcanın üstüne yollayabiliyor muyum? Yolluyorum galiba.
Hav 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 havlıyor. Gırlıyor. Havlıyor, hav.
Ha sev sev tabii, sev onu sen sev ha. Hı, buymuş. Şu amcayı da kurtaralım.
Ya ben yayın başından beri bu şuna köpek, köpecik, köpecik demesin diye uğraşıyorum. Arada bir isim söylüyor zaten ona. Sonra da unutuyor o ismi.
Valt, Valt. Aman bir şey işte.
Unuttu.
Unuttum. Şimdi bunu takacağım. Sonra da patlatacağım inşallah. Şu bir. Hadi amca git içeri. Hoy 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 hoy. Nerede öbür dinamit? Dinamit, dinamit, dinamit bitmiş. Biz de burayı kırarız. Bir daha kırarız. Kıramıyoruz. Burada sanki bir şeyler vardı gibi hatırlıyorum. Şunun tepesinde bir şey var, evet. Alabiliyor musun bakayım? Alamıyorsun. Peki. Hah, dinamit arkada, tam atladım. Köpeği arka tarafa yollayıp buradaki dinamiti aldıracağım. Gir bakayım şuraya.
Bu kurtardığımız adam ölü mü?
Kendinden geçmiş diyelim. Ya da belki kurtardıktan sonra öldü, hatırlamıyorum. Tamam, bıdık olsun. Madem öyle istiyorsun, bıdık olsun. Ver o dinamiti bana. Bıdık. Gel bakalım bıdık. Evet evet, aldım o camın arkasını aldım onu. Onunla mesela buluncaya kadar canım çıkmıştı. Dolaş dolaş dinamit yok. Sonradan buluyorsun.
Şimdi de bulmadın ki, biz gösterdik sana.
Yok ya, atladım ben yerine.
<laughs> Burada 20 kişi sana yön gösteriyor.
Vallahi.
Ondan sonra buluncaya kadar canım çıktı diyorsun.
Ne güzel beraber oynuyoruz işte.
Bak, başarıyı kendine mal etmen sadece komik. Ben buldum.
Öyleyim ben. Ben buldum. Ben buldum. Hep ben konuşacağım. Hep bana sorun. Al F1 çıktı. Ben bu şey yapınca ne gerek var artık? Ben buldum ki. Ha, biliyoruz öyle olacağını. Allah Allah.
Bana bir defa söylediler. Hadi bak itiraf edeyim. Bödöf.
Ya merak etme, mesela bu adam öldürdüğü bir Almandan üniforma alsa bu gece geçişleri biraz daha rahatlamaz mıydı?
Ah Cem Bey efendim. İşte bunu düşünmemişler ya.
Savaş işte, savaş.
Ya. Öyle vardır ya filmlerde. Böyle yapsa... Bir dakika ya. Ben bunu böyle yapacağım da bu tarafta bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Yok tamam. Adam işte böyle yapsa senaryo olmayacak. Öyle mesela kahraman da 1000 tane şeyden kurtulur ya filmlerde. Aslında herifin 1000 defa ölmesi gerekiyor.
Ya ben amca ölmesin demiyorum zaten. Zamanı gelince o da ölür de yani beyaz atletiyle gözüme çok batıyor. Alman askeri olsam bunu görürüm uzaktan. Onun yerine bir forma giyse şurada daha rahat
Ya git ya ya. <laughs>
operasyonunu yapardı.
Gene öldüm.
Bizim ekranımızda şu anda son derece güzel ilerliyorsun.
Biliyorum. Birazdan öleceğim. <laughs> Yakala çek. Hadi çocuğum.
Almanın üstüne düştün ve kepçeni ondan uzağa <laughs> salladın. Kepçenin rüzgarıyla öldürmeye çalıştın.
İşte belki kokumdan ölür diye düşündüm. Hep atlette gezdiğim için ama olmadı.
İğrençsin.
<laughs> Evet, bugün eve gelirken yanına oturduğum minibüs şoförü de aynı şeyi söylemişti ama ben içimden onu söyledim, daha doğrusu o bana söylemedi.
İğrençsin.
Neyse, evet.
Yani eğer minibüs şoförü bunu söylüyorsa düşün.
Düşün değil mi? Ne kötü ne fena, kötü fena.
Ne durumdasın?
Hah, şimdi bir Alman daha. Ama ben önce bu arkadaşı aşağı indireceğim. O yüzden öbür taraftan gidip hadi kardeşim sen baş tarafa bak. Bak aa ne var öbür tarafta? Hı.
Yalnız kepçenin kazma gücü Terraria'daki ekipmanlar gibi yani. İki vuruşta bütün duvarı indirdi.
Hı. Ha, şimdi köpeği aşağı indiremediğim için anahtarı alamıyorum tabii. Dur önce dur bakayım. Şimdi anahtar orası öbür taraf. Bu şişeyi ne yapıyorduk? Ha tamam. Sen oraya bineceksin köpek tamam da. Seni aşağı indirmemişim. Benim buraya bir manivela takmam lazım. Onun için de ay hay Allah ne güzel Windows tuşuna basarak evet tüm programın içine ettikten sonra <laughs> şimdi şu tarafa doğru bunu atıp ya kafana attım yanlışlıkla, of tamam ya. <laughs> Acele işi ama Alman kurşunu karışır. Peki. Bir daha yapacağız.
Şu anda bizim yayınımızda yeni geldin şeye. Benim izlediğim yayında Windows tuşu.
Allah'tan çabuk çıkıyoruz oradan, merak etme.
Ve öldün.
Evet.
Bu arada Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan tüfekler yanılmıyorsam kurşunu attıktan sonra doldurmak için bayağı bir zaman harcaman gereken tüfekler değil miydi?
Evet ama savaşın sonuna doğru bu şeyler falan bulunuyor. Sonuna doğru değil hatta ya ortasına ortasına bir yerde. Başı da olabilir, şimdi iyi salladım. Mavzer denilen alet var ya abicim. O sürmeli hatta işte az şarjörü falan filan da oluyor. Şimdi bunların çoğu aslında onlarla ne denir? Silahlanmış halde. Yani mavzer mermi sürüyorsun sonra çakıp tekrar şey yapıp tekrar ateş edip tekrar şey yapıyorsun. O şeyden ağızdan dolmalılar Amerikan İç Savaşı'nda olanlar daha eski.
Hı. Bilye.
Evet bilye atıyorlar. Hatta şeyde değil o tüfekler. Neydi bu tüfeğin içindeki şeyler? Dönen yiv. Yivi değil onlar. Yiv sonradan bulunuyor.
Yivsiz olduğu için mesafeleri düşük.
Yivsiz olduğu için isabet oranı düşük. O yüzden toplu halde ateş ediyorlar. Yani o yüzden toplu ateş ediyor adamlar ki şey olsunlar diye. İsabet oranı artsın diye. Bu konuda bayağı kitap okudum ben ya. Gel bakalım.
Hangi kitabı?
Hı?
Birinci Dünya Savaşı mı?
Yok yok şey silahların gelişimiyle ilgili. Anahtarımızı da aldık bu arada.
Gizli bir Amerikan Psycho musun yoksa?
Yo şeyi seviyorum. Askeri tarihi seviyorum. Şimdi bunu itiyor muyduk, çekiyor muyduk? Dur bakayım, itiyormuşuz. Buraya giriyoruz. Hah, burası da başka bir hikaye. Şimdi dur bakayım ne yapıyorduk? Bunu yolluyoruz. Onu oraya. Aha tamam, köpek şuraya gidiyor. Git köpek oraya.
Valla benim bildiğim silah bulundu, mertlik bozuldu.
Yok. Tamam. Aynen öyle oldu. Kim demiş bunu?
Albert Einstein.
Peki.
O köpek kendini mi sevdiriyor yoksa sen özel bir tuşla mı seviyorsun onu?
Yok yok şey Space tuşla seviyorum. Bak gel buraya gel. Gel bakayım. Gel yanıma gel şöyle bakayım. Gel ortaya gel ki seveyim. Heh. Buraya buraya. Yanıma gel. Gel buraya.
Gibi sanal hayvan besleme şeyi sevgisi yarattı sende. Değil, Pokemon değildi.
Bak bak.
Neydi o hani eli Tamagotchi ha.
Ya seviyorum da şimdi kollarım molları yakın oldu. Dur bakayım şu ortada sevebilecek miyim? Gel buraya. Gel çocuğum. Gel bakayım. O ne aman nerede?
Fazla
Neyse sevdirmedi kendini. Sağda solda bir sürü tutulacak şey var. İnatla onları tutturuyor kendini çünkü.
Tamam, şimdi bunu bir daha böyle alacağız. Okey. Sonra gideceğiz. Bu tarafa gideceğiz. Tekrar gideceğiz. Sonra köpüşe diyeceğiz ki köpüş git bunu aşağı indir ki ben alayım. Vallahi zaten bu Windows tuşunu iptal etme şeyleri var benim bildiğim de. Bu benim elimdeki Logitech G710 Plus'ta G710 artıdaki mekanik klavyede öyle bir şey yok galiba.
Reklam.
Var mı? Varsa söyleyin.
Bu reklam kokan hareketleri bırak bırak. Bırak bırak.
Hangi klavye olduğunu söyledim yahu.
İşte reklam.
Peki. Logitech sponsor değil ki yayına. Olsun reklam. Peki.
Olsun, olsun işte.
Bak kendi kendimi <laughs> şey yaptım, çürüttüm.
Buradan Logitech'e sesleniyoruz.
Vallahi onu bilmem de yayına Nutella sponsor olsa ne güzel olur var ya. Evet, evet.
Nutella.
En azından mutlu ölürüz. Şişko ve mutlu. Hi. Ha, gel gel sen bana demek ki beni tararsın. Ben sana şimdi bir buradan bir güzel.
Şimdi neredeyiz biz? Savaş alanı altı mı burası?
Vallahi ben gittim şu anda direkt alnına çakıyorum şu an makine tüfeğin. 3, 2, 1. Geçmiş olsun. Baba, tabii baba. Şimdi bu baba diyen
Baron von Dorf had escaped the gate.
tamam. Baron von Dorf, Van Dorf neyse kaçtı.
Emil had still managed to find medicine for Freddy.
Emil de Freddy'yi iyileştirdi.
They were quickly back on the road again.
Şimdi yayının bundan sonrasında
The journey would take them to Reims, where they would at last
okey. Anna'yı oynamaya geçeceğiz ama hani bundan sonrasında artık siz satın aldığınız zaman görün isterseniz tadını çıkartın demek istiyorum.
of the elusive
Çok fazlası spoil olacak gene. Hani çok göstermesem mi acaba düşüncesi içerisindeyim ki sonrasında siz görün.
Açıkçası bu oyunu çoğumuzun almayacağını düşünüyorum ben.
Niye? Almaz mısın sen böyle bir oyun?
Ya alma, açıkçası almam. Almam, almam.
Peki. Ya şöyle söyleyeyim, ikonik anlatım başka hiçbir yerde yok. Benim çok hoşuma gitti. O yüzden indirime girerse alırım. Çok net söyleyeyim yani.
Yani belki bizi bir oyunlara öyle alıştırdılar ki böyle hani parlak, cafcaflı, teknolojik ya da ne bileyim ben şıngıl şıngıllı. Bu böyle çok hani bir film gibi izlerken şu anda sen oynarken film gibi izlerken hoş da o bulmacaları çözme kısmı geldiği zaman bana afagan basabilir 4. 5.'den sonra. F1'e basmak da böyle hani olmaz.
O bana da oluyor biraz ya. Afakan olayı. Doğrusunu söylemek gerekirse katılıyorum sana yani. Ben de sıkılıyorum. Daha çok böyle FPS veya MMORPG adam olunca
Daha öldü.
Evet evet tamam arkadaşlar. Şey ben de o şeyi çaktım şimdi tuşu. Hiç kullanmıyormuşum. Okey, bundan sonrasında işte mesela söylediğim şey buydu. İnatla 4 tane farklı insanı kurtaracaksın da. Ondan sonra da işte bilmem nenin her birinde manevaliyi bulacaksın. Yok öbüründe bilmem niye bulacaksın. En son şunu iteceksin falan filan. Burada bayağı artık oyun böyle sarpa sardırmaya başlıyor. Herkes çünkü yardım istiyor senden. İşte mesela en basitinden hani köpeği gönderip bunu kurtarıyorsun bilmem ne falan. Ya bundan sonrası biraz daha böyle dallanmaya, budaklanmaya ve bence can sıkmaya başlıyor. O yüzden bundan sonrasında pek artık göstermeyeyim diyorum. Hani siz de... Ha bir de şöyle bir şey var. Mesela bu köpek, bunu ağzından aldım ya köpeğin. Hani başka bir şey daha taşımak istiyorum. O zaman bunu köpeğe verebiliyorum. Al çocuğum sen diye, tut diye. Köpek bir şey buldu. Ne buldu? Aa bak bunu görmemiştim. Neymiş bu? Advertising broşür. Reklam broşürü. Gelin savaşa katılın bıdı bıdı broşürü. Peki.
O biraz reklam değil de <laughs> savaşın reklamı olur mu ya?
Özetle ha söyle.
<laughs>
Ne bileyim öyle diyor. Ne diyor?
Benim sormak istediğim ikinci şey, bu köpeği kim eğitmiş bu kadar iyi?
Almanlar.
Ya.
Demek ki diyorsun. Ne diyorsun?
Dur dur, şu yazı yok ki. Ah, kapattım.
Affedersin. Okuyalım. Açtım yeniden. Advertising broşür.
Hı, onu okuyorum, çok heyecanlı.
Bir daha açtım şimdi.
Bir de Reims Katedral geldi.
Şimdi bir daha geliyor. Ha şey işte. Para verin savaşa katkıda bulunun broşürü.
O şey Amerikalıların ikinci Dünya Savaşı'nda kullandığı War Bonds. War Bonds.
Hı. Savaş senetleri mi oluyor?
Hı hı.
Onun gibi.
Cebindeki parayı hükümete veriyorsun. O da sana borçlandım ben pampa diyor.
Yani savaşı kazanınca para mı yapıyor o senet?
Yani bir şey yaptığını zannetmiyorum.
Peki.
Yani hükümet sana ödemeyeceğim desene ne diyeceksin?
Özetle ha <laughs> ne diyeceksin koskoca hükümet? Geçmiş olsun.
Ki o zaman hükümet devlet dediğin şey böyle bir şey değil hani. Güçlüler. Savaşa gidiyor adam. Ordunun başında adam hakikaten.
Hmm.
Ordusu var.
Ordusu da senin komşunundan oluşuyor ama biliyorsun değil mi?
Bu şu.
Neyse ben burada da dayanamadım, kızı kurtarıyorum.
Yani özetle bu oyunla ilgili anlatacaklarım, göstereceklerim bunlar. Yani şu şeysizlik zamanında, oyunsuzluk zamanında maalesef hani yapılacak susuzluk zamanında gider. İşte ne bileyim gideri var gibisinden kelimeler kullanabileceğimiz bir oyun. Hani çok da fazla söyleyecek bir şey yok oyunla ilgili. Artık Eylül Ekim bekleyinceye kadar bu tip şeylerle ufak tefek idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok maalesef. Arada da ben amcayı kurtarayım bari.
Hardline çıkmıyor mu yahu?
Ne çıkmıyor mu?
Hardline değil miydi onun adı?
Ha, Hardline Eylül'de falan çıkıyor diye hatırlıyorum. Ağustos'ta mı çıkıyor dedi.
Bilmem. Ali Can bilir.
Neyse ya. Ali Cem'le bakar söyleriz. Yani özetle budur arkadaşlar. Şerefimizle bugün bu oyunu oynadık. <laughs> Bakalım bir sonraki yayında artık ne yaparız?
Bir sonraki multiplayer bir şey oynayacağız ki ben de katkıda bulunabileyim.
Evet. Benim mesela sana bir doğum günü hediyesi alma düşüncem var onunla ilgili. Bir sonraki yayında bakarız ona artık.
Ömer Üründür gibi yayına katıldım. İşte bloklar arası güzel. Oo.
Hmm.
Ömer Üründür kim biliyorsun değil mi Burak?
Unuttum kimdi?
Yazıklar olsun. Bütün TRT'nin en büyük yorumcusudur.
Peki bir ara gösterirsin bana o zaman.
En büyük bloklar arası iletişim, bloklar arası pas yapımı.
Bir şey ifade etmedi bana. Üzgünüm. Şu anda sağa sola Ömer Üründür arıyorsun. Duyuyorum klavye <laughs> seslerini.
Orta insanlara galeyana getirmeye çalışıyorum.
<laughs> Peki. Söyleyeceğiniz son sözlerinizi alalım. Cem Bey, yoksa ben yayını kapatıyorum.
Haftaya inanın daha neşeli bir şeyle geleceğiz. Bu hafta böyle oldu. Benim doğum günüm nedeniyle uzaklarda olduğum için Burak multiplayer bir şey değil de single player bir şey açtı.
Aynen öyle. Haftaya ama eğleneceğimize çok eminim. Hatta haftaya ben mümkünse İlker'i de davet etmek istiyorum. Çünkü benim kafamda Battlefield 4 oynamak var açıkçası.
İmkansız olmaz bu iş.
İlker'de olunca korkunç eğleniyorum ben oyun oynarken. İlker'i de davet etmek istiyorum.
İlker'i karşı takıma koyalım.
İlker'i karşı takıma koymam. Ben İlker yanımda olmadan oynamam arkadaş.
Ben o zaman karşı takıma ikinizi de öldürmek istiyorum.
O tankı İlker kullanacak.
Tank.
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 Yes. Das ist eine Tankte Position. O zaman arkadaşlar hepinizin yanaklarından, ellerinden, kulaklarından öpüyorum. Sonraki yayında görüşmek üzere. Şen ve esen kalın diyorum. Cem Bey, ne diyorsunuz?
Esenliklerinize destek veriyorum.
<laughs> O zaman herkese iyi geceler.
Denden.
Gecenin devamında iyi oyunlar. Hoşça kalın. Güle güle.
Bye.